Evet arkadaşlar, hepinize bizden bugün merhabalar. Ee, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Ee, Erangel haritasında oynayacağız ilk öncelikle arkadaşlar. Bakalım nasıl diyecek. Let's go. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız.
Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, yeni gelen Luna Park modunda e, böyle oyun yerleri falan çıktı. Bir test edelim bakalım nasıl bir şey. Yerim bu kadar mı? Ha, adrenalin ejekte vardı. O değil. Ama yalnız arkadaşlar orada, orada, orada aldığınız e, eklentiler o, e, Erangel haritasına indiğiniz zaman geçerli değil. Bunu da bildiririm. Evet arkadaşlar, oyunda bir hatamı falan görürseniz e, lütfen yorumlarda belirtin. Bir dahaki videomda inşallah düzeltirim. Şimdi arkadaşlar bu farmdan başlayalım. Buradan böyle bir yavaştan başlayalım. Oradan School taraflarını falan geçeriz. Pochinki'ye gideriz. School'un oradaki Luna Park'a gider. Sonra da zaten bırakırız. Takım arkadaşlarımla birleşeceğim. Takım birliği oluşturmamız lazım. Yoksa oyun kazanmak biraz zor olur. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu benim ilk videom. Like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Ve daha çok video gelmesi için like atarsanız zaten ben bir dahaki videoyu çekerim.
Henüz silah bulamadım. Ya bir çık şuradan ya. Shotgun buldum arkadaşlar. O da iyi ya. Bir bot falan çıkarsa bir pompalarız onu. Abi M P kırk beş. Ee, iki kişi var yanılmıyorsam. Ya botçuklar. Sen benimsin botçuk. Heh. dört x dürbün bu iyi oldu arkadaşlar. Bir yukarı çıkalım ama çıkamadık. Ha, sakin ya. İki leşle başladık. Bu biraz kötü. Acil araç bulmamız lazım ve takım arkadaşlarının yanına gideceğiz. Bakalım. Ee, arkadaşlar şu an araç bulacağım. Let's go. Evet arkadaşlar, araç bulduk. Şimdi takım arkadaşlarımızın yanına geçelim. O takım arkadaşlarımızdan kişi baygın. Bu biraz kötü anlamına geliyor. Gitmesek mi? Bir airdrop bulsaydık iyi olurdu ya. Bir A V M ile Groza veya A U G. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni modla birlikte D B S adlı bir pompalı silah geldi. Ben fazla tercih etmiyorum. Ya şekli falan güzel ama güzel gitmiyor işte. Yetiştim arkadaşlar, ölmeyin.
Ya bot ya bu. Arkadaşlar hemen şu kayanın arkasına gidip basacağım. Ay görüyorum şu an adamı arkadaşlar. O arkadaşlar beni Kar doksan sekizle bayılttı. Arkadaşımdan yardım isteyeceğim. Arkadaşım sağ olsun geliyor. Kurtarmaya galiba. Arkadaşım lütfen bayılma. Ha, helal. Arkadaşlar oradan bizi yavaştan rushlamaya çalışacak ama öyle bir şey yapamayacak.
Abi reklamdan çıkıyorum böyle oluyor ya.
Arkadaşlar adam biraz uyanık gözüküyor yalnız. Ama ben tırsmıyorum. O adam oradan. Ben hemen eve geçeceğim arkadaşlar.
Acaba adam ne taraftan gelecek? Şu an onun korkusundayım. Şu merdivenden doğru gelirse. Gerçi başka bir yerden gelemeyecek. Ay gördüm adamı arkadaşlar. Aa, nereden sıkıyor? Ha, aynı yerden. Arkadaşlar bu videomuz böyle geçti maalesef. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ee, iyi günler arkadaşlar.